Benim göremem. Koş. Arkadaşlar.
Yok.
Bugün,
Bugün eve geç kalacağız arkadaşlar. Bugün eve geç kalıyoruz.
bugün köpeklere geç kalacağız.
Yemeğe geç kalacağız.
Annem patates köfte yapmış.
Ya kapat şunu bak, köpekler gelecek ya.
Köpekler. Korkut.
Yanakta çiçek, böcek. Sanmışsın.
Karşılaşırmışız.
Ayrılalım belki selamlaşırız.
Ya sulu boya o kadar sürmez. Hala seçemedik. İşte ee, gerçek.
Seçtik ya.
Hayır seçmedik. Sadece ne yapacağımızı bir hat oluşturduk şu an.
Ben o kızı yapacağım işte, sana benziyor dediğini. Bu da Zeynep'e benzemiyor.
Ben de onu mu yapacağım? <laughs> Benziyor. Ee, şimdi bunları gideyim biz bir belirleyek sonra da çizek ya.
Aynen.
Hoşçakalın. Üç tanesinin arasında kaldım. Birisi bu. Birisi bu. Birisi de bu. Ama karar veremiyorum. O yüzden Arvaliko'ya parmak seçtireceğim. Bu. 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 Bu da. Bunu da seviyorum. Ama kedilinin elleri var.
Ya o kadar zor bir el değil, bakayım.
Şunu mesela bu bile çok...
Aşkım zor değil. Bana güven. Yapamazsan ben yardım edeceğim.
Tamam.
Buradayım.
<laughs>
<laughs> Ben de bunu çizeceğim. Çünkü Asiye beni ona benzetti.
Arvaliko'ya benzemiyor mu? Benziyor.
Aynısı.
Aynısı.
Ve etrafında şeylerle doldurayım.
Bakayım.
Zaten şuraya şiir yazsam.
Gözüm böyle takmam sizce rahatsız edici mi? Benziyorum. Dönme kalır ki. Geriye.
Isırgan edepsiz ağzı, geceler kadar karanlık.
Böyle. Ha şöyle dursun. Bakın. Başıma vurdu yine.
Yan beni.
Asfalt orası. Asfalt oradan
Karşıma gelin damat. Ben bir üfleyemedim, utandım.
Başımda kalmadı.